Hepinize merhabalar arkadaşlar. 10 saniye bile sürmez. 10 dakika yani. Ya bir sus ya. Ananı. Oğlum bak yerinde dur. Tokadı yiyeceğim ya. Ha, ananı. Geliyorum lan yanınıza. Bala. Hop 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 hop. İnsanlar tışın tışın kiyon yapıyor ama. Şimdi size burada pusurdum. Nasıl gideceksiniz? Nasıl hareket edeceksiniz? Ha, ananı. Oğlum burada güçlüler.
Evet gençler, şimdi hemen akıllı tahtaya bağlanıyoruz. Derse başlıyoruz.
Hayır.
Gençler, bilen var mı? Niye bu çalışmıyor? Hocam ya bu.
Seviyorsan kanala abone olmayı unutma. Benimle ilgili yorumlarını
Ha git.
Ben bilgi işlemi arıyorum. 5 dakika geçti. Hocam merhabalar, ben bilgi işlemden geliyorum. 10 dakika gitti, orada bozulmuş olabilir mi? Müdürü arayalım. Müdür de yok. Ortalık karıştı lan. Ne olmuş, bozulmuş mu? Baktık çalışmıyor. İsterseniz teknik servisi arayalım. Var ya, bir bok yapar. 10 dakika geçti.
Hop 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 obala.
Yeter. Hocam ışıklar çarpmamışlar.
Çık lan oradan göz.
Al işte ya. Hocam kusura bakmayın ama sizler de bir salaksınız yani. Kartımızı hemen alacağım.
Vuramadım ya.
Merak etme Sıla, sana pizza alıp geliyorum. Merhaba, pizza alabilir miyim?
Kaç dilim pizza istiyorsun?
Ya şuradaki çık ya.
Al bakalım.
Ananı.
20 TL.
Buraya geldim.
Hemen geliyorum. Hey, buradaki çocuk nerede?
Az önceki çocuk pizzayı çaldı.
O çocuk zaten fakirdi. Teşekkürler hanımefendi. İşte seni buldum, pizzanın parasını ver.
Ne diyorsun amca? Zaten parasını verdim.
Hayır, pizzanın parasını ödemeden gitti.
Parayı tezgahın üstüne bırakmıştım. Haber vermeden gittiğim için üzgünüm. Ama kardeşim çok açtı. Tezgahın orada kadın vardı, o parayı bıraktığımı gördü.
Tezgahın üstünde para yoktu, yalan söyleme. Bana paramı ver. Yoksa polisi ararım.
Fakirim ama asla hırsızlık yapmam. Git güvenlik kamerasına bak.
Olamaz, çocuk doğruyu söylüyormuş. Parayı kadın çalmış. Sizce çocuktan özür dilemeli miyim? Kararı
Bir gün ormanda kendi zanneden bir aslanın canı sıkılınca başlamış orman gezmeye.
Geliyorum lan sizin oraya. Şimdi sizi doğramış tavuk yapacağım.
Yolda giderken kendi halinde zıplayan bir tavşan görmüş.
Hop.
Devasa pençesiyle tavşanı ensesinden yakalamış ve ensesine 3 kere vurarak "Kim lan bu ormanın kralı, söyle bakalım" demiş. Tavşan tırsa tırsa "Tabii ki sensin aslan abi" vermiş.
Tamam.
Aslan tavşanın ensesine 3 tokat karanlıkta bir yere bırakmış.
Burada tam kafadan attım ha.
Tavşanla beraber yola devam ederken kenarda yatan bir kurdu görmüşler.
Yok.
Aslan devam ensesine 3 tokat vurup "Söyle bakalım ormanın kralı kim" diye sormuş.
Seninle mi uğraşacağız? AVM. AVM'ye Tuanks kafasına diye.
Korkudan "Tabii ki sensin aslan abi" demiş. Bu sefer kurt da bunların peşine takılmış.
Lan.
Yola devam ederken kendi halinde otlayan bir Fil görmüşler. Tavşan ve tilki aslan abi bu file ne çeksin ormanın kralı sen değil misin diye aslan demiş.
Gidin lan. No, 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 no. Tüfek.
Aslan anlık gazla filin sırtına çıkmış, pençesiyle 3 şaplak atıp söyle kralı kim diye
Pompalı. Hayır. Oo, hasar yedim. Ne? Ne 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 ne? Bozuka bozuka boz ananı.
şöyle demiş. Bilmiyorsan bilmiyorum de. Kardeşim bu ne gerginlik?
Kalk. Oh baby. Let's go. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu arada arkadaşlar. Kaç insan öldürdüm? 32. Kaç kişiyle savaştım ya. Şşş, boynum ağrıdı. Oğlum. 3 dakika bile 5 dakika geçmiş. 5 dakika oluyor. Aa, denize çıkmıyor. Her kuşun eti yenmez. O bari havuzu girseydim lan. Beni sinir etmeyin oğlum. Beni sinir etmeyin. Her kuşun eti yenir oğlum. Ankaralı yenmez.
Elif formayı çıkarma, yer tabağını giymesi var bunun.
Evet.
Tamam mı kızım?
İşte bu.
Ella bana döner ayırdın mı?
Pat pat pat.
Ha? Ayırma.
Ondan sonra arkadaşlar.
Ben sana ekmek tutuyorum bir de.
Kapının orada.
Bundan sonra kendi işlerin kendin göreceksin.
Evet. Ya bitti ya. Oğlum. Ya git. Ölene kadar size vuracağım böyle. Maç bitene kadar şimdi böyle nane yemediniz mi? İki anını. Her kuşun eti yenmez. Go. Sen ayrı tat alacaksın. Ayrı tat. Sen yemek yiyeceksin. Ama bak ne yemeği.
Ton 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 ton. Arkadaşlar taramalıyı hiç pat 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 tek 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 tek, tek yapan var mı? Gel lan. Ya. Oğlum bak. Tonks. Kanka sen ne yapıyorsun? Kanka sen ne yapıyorsun? Aa merhaba abi. Aa merhaba kardeşim. Kanka merhaba kanka. Kanka birlikte ol. Şaka yapıyorum lan. Kuşun et. Oğlum bak bir yerinde dur yerinde. Ananı ananı ton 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 ton. Füze. Ponks. Two. Two. Ner küçüğünü yanmaz. Gong. Punks. Double Kings. Double Kings. Tonyaks. Let's go baby. Arkadaşlar uy. Maç neymiş ya? Durun. Maçın adını veriyorum arkadaşlar. 1 vs 1 P90. Şöyle şekiller olacak. Eğitim aldım. Oğlum çok iyi eğitim aldım he. Sırada ben yokum la. Ali mi? Birazdan AVM ile PUBG videosu çekeceğim. Oğlum çok iyiyim. Beni yenebilecek yok. Furkan abi bu videoyu izliyorsan özür dilerim. Yani az mı ediyorsun? Yani çok, çok da konuşmaya gerek yok aslında. Ne? Furkan hoşça kal. Senin ben götünü.